Sayın Kaymakamım, Belediye Baş Başkan Vekilim, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Bugün Türk'ün ulusal savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünü kutlamak ve vatanımız için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin Şehitler Günü'nün onurunu yaşamak ve yaşatmak için hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'nca ülke genelinde düzenlenecek yüz dokuzuncu yıl etkinliklerinin teması iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında gerçekleştirilen savunma sanayindeki gurur veren atılımlardan ilham alınarak şan, şeref, tarih bizim, bizim Çanakkale olarak belirlenmiştir. Çanakkale'yi bir zafere götüren ve Cumhuriyeti ilan eden birliktelik, dayanışma ruhu, mücadele olduğu gibi ülkemizin bağımsız ve güçlü ilerleyişini perçinleyen savunma sanayi gelişmeleri de bu yüce milletin eseridir. Çanakkale Zaferi'ni elde ettiğimiz süreçlerdeki milletimizin gösterdiği kahramanlık, cesaret, dayanışma, birlik, fedakarlık ve mücadelenin o gün olduğu gibi bugün de tüm zorlu süreçlerde gün yüzüne çıktığını görmekteyiz. Bu güçlü ilerleyişin sahibi yüce milletimize ve siz değerli misafirlerimize iki bin yirmi dört yılında şan, şeref ve tarihin bizim olduğunu, Çanakkale'mizin dün ve bugün olduğu gibi gelecekte de bizim olduğunu ifade etmek istiyoruz. Ve o yüzden diyoruz ki Atak Helikopteri
BİZİM!
AltayTankı Akıncı İHA KızılElma SİHA T C G Anadolu
BİZİM! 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 BİZİM!
Alpar Zırhlı Aracı
BİZİM!
KaanSavaşUçağı Çanakkale
BİZİM! BİZİM!
Programımıza teşrifiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şanlı tarihimizin tüm kahramanlarını rahmet ve minnetle yad ediyorum, arz ederim.